Derin dalış meditasyonu. Oryantasyonla başlayalım. Gözlerinizi bulunduğunuz mekanın içerisinde serbestçe dolaştırın. Ne zamanki gözler hoşlarına giden, ilgilerini çeken bir şey gördüler, bırakın orada dinlensinler. Baktığınız şeyi inceleyin. Renk tonlarını fark edin. Üzerine yansıyan ışığı görün. Eğer dokunacak olsanız nasıl hissederdiniz araştırın. Bu şeye bakarken bedeniniz nasıl hissediyor fark edin. Ve şimdi gözlerinizin kapanmasına izin verin ve dikkatinizi seslere yönlendirin. Bu sesler bulunduğunuz mekanın içinden veya dışından geliyor olabilir. Yakından veya uzaktan geliyor olabilir. Şimdi kokulara verin dikkatinizi. Eğer herhangi bir koku almıyorsanız, koku alma duyumuna yönlendirin dikkati. Ve ağzınızdaki tadı fark edin. Tat alma duyumunu hissedin. Oturuşunuzu fark edin. Bedeninizin oturduğunuz yerle olan temasını, ayaklarınızın yerle olan temasını, ellerinizin, kollarınızın bedeninizle olan temasını fark edin. Teninizin üzerinizdeki kumaşla temasını fark edin. Ve şimdi dikkatinizi daha derine, iç alanınıza yönlendirin.
Karın bölgenizde farkındalığınız oluşsun. Bu bölgenin iç hava durumu nasıl fark edin. Herhangi bir gerginlik, sıkışıklık mı var? Yoksa rahat ve geniş mi? Şimdi dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Nefesin ciğerlerinize giriş çıkışını fark edin. Bedeninize dolan nefesle bedeninizdeki genişlemeyi fark edin. Ve bedeninizden çıkan nefesle, boşalan nefesle bedeninizdeki daralmayı fark edin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan nefesin yarattığı dalgayı fark edin ve gözlemleyin. Belki nefes bedene girerken daha rahat hissediyorsunuz. Belki nefes bedeni terk ederken daha keyifli sizin için. Aradaki farkı tanıyabilin. Ve dikkatinizi nefesinizin ritmine yönlendirin. Kimi zaman nefes daha hızlı akıyor. Kimi zaman çok daha yavaş. Nefes alış ve verişiniz arasındaki duraksamaları fark edin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan sadece gözlemleyin. Ve şimdi zihninizi fark edin. Şu andaki düşünceleriniz nedir? Belki görseller var.
Belki geçmişe dair bir anı belirdi. Belki bir endişe ya da bir plan. Her ne varsa gözlemlemeye devam edin. Zihninizi gözlemlerken aynı zamanda kulağınıza gelen bir ses de dikkatinizi çekebilir. Aynı anda hem zihninizi gözlemleyip hem gelen sese dikkatinizi verebilirsiniz. Hem iç alanı hem dışarıyı fark edebilirsiniz aynı anda. Şimdi tekrar nefesinize geri dönün. Nefesin bedendeki dalgasını gözlemleyin. Dikkatinizi bedeninize ve oturuşunuza çevirin. Ağzınızdaki tadı fark edin. Burnunuza gelen kokuları, kulağınıza gelen sesleri fark edin. Göz kapaklarınızın üzerine düşen ışığı fark edin. Kendi zamanınızda, hazır olduğunuzda gözlerinizi açın ve gözlerin yine etrafta bakınmalarına izin verin. İstediğinizde hareket edebilir ve meditasyonu tamamlayabilirsiniz.